Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte O S M'de nasıl Şampiyonlar Ligi'nde maç kaybetmezsiniz, maç alırsınız bunu göstermek istiyorum. İlk önce taktiklere geliyoruz. Kanatları kullan değil. Şuradan uzun top diyoruz. Bunlar orta saha destekle. Bu defans geride kal yapıyoruz. Sonra böyle devam. Bunu açın offside tuzağını. Sonra böyle devam. Hepsi böyle. Sonra dizilişe kadroya geliyor. Dizilişe geliyoruz. Dizilişte defansımız beşli. Sağlam. Orta sahamız üçlü. Orta sahamız yine aynı. İleri attığımız iki olsun. Böyle çıkalım maça. Böyle yapın, dikkat edin. Sonra şuradan antrenman kampıyla gizli antrenman yapmayı unutmayın. Bunlara çok dikkat edin. Sonra rakibinizi bir tartın. Mesela Chelsea. Ben bu Chelsea takımıyla bir maç yapayım. Enes. Enes'miş adı. Adı Enes'miş arkadaşın. Şuradan gelelim. Enes'e bakalım. İlk maç. Enes. Enes. Enes'e bir bakalım. Enes Sarıkan babuş. Şurada da mağlup oldum. Çünkü kadromda hiç herkes oyuncu antrenmandaydı. Ondan oldu. Bakalım bir antrenman maçı, dostluk maçı üç bir. Gördüğünüz gibi üç bir yendim. Çok kolay bir şekilde hemen yendim. İşte böyle yaparak kadronuzu genişletebilir, kadronuzu güçlendirip ve taktiğinizi geliştirmiş olursunuz. Bir de antrenman kampı yapmayı asla unutmayın. Antrenman kampı çok önemli. Antrenman kampı sizi hayatta tutar. Eğer antrenman kampını yapmaz ve gizli antrenman yapmazsanız takımınızda eksik olursunuz ama yine maç alabilirsiniz. Maç alamazsınız demiyorum. Ama maç alabilirsiniz. Mesela burada sponsor falan. Bunlar çok önemli. Uz-, uzmanlar mesela kaptanınızı takımınızın en yüksek reytingli oyuncusunu yapın. Mesela David Silva. Yok, kaleci olsun. Kaleci kaçlık? yüz on birlik bu. Penaltılar iyi penaltı atan. Yani Messi olabilir. Messi çok iyi penaltı atmıyor. Ben de Ronaldo'da var, onu yapacaksınız da. Serbest vuruş bak burada Messi yapabilirsiniz. Kornerde yine Messi yapın. Messi çok iyi korner atar. Bunu unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Jawless T V severleri. Abone olmayı unutmayın.